Gazeteci Fatih Altaylı Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçlamasıyla yargılandığı davada 4 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırıldı. Sıcak bir bilgi, hemen detaylarını paylaşalım. Altaylı'nın tutukluluğu devam edecek. Cumhurbaşkanı'nı tehdit iddiasıyla yargılandığı davada 22 Haziran'da tutuklanan Fatih Altaylı ikinci kez hakim karşısına çıktı. Saat 11 sıralarında başladı duruşma. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmesi gereken salon kapasitenin yetersiz olması nedeniyle Marmara Ceza İnfaz Kurumu'nun karşısında bulunan salonda görüldü. Fatih Altaylı'ya Cumhurbaşkanlığı tehdit suçundan 4 yıl 2 ay hapis cezası verildi ve Altaylı tahliye edilmedi değerli izleyenler. Dakikalar önce geldi bu son dakika bilgisi de. Gazeteci Fatih Altaylı Cumhurbaşkanlığı tehdit suçlamasıyla yargılandığı davada 4 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırıldı. Altaylı'nın tutukluluğu devam edecek. Cumhurbaşkanlığı tehdit iddiasıyla yargılandığı davada 22 Haziran'da tutuklanmıştı Fatih Altaylı. Bugün ikinci kez hakim karşısına çıktı. Saat 11 sıralarında başladı duruşma. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmesi gerekiyordu. Ancak salon kapasitesinin yetersiz olması nedeniyle Marmara Ceza İnfaz Kurumları'nın karşısında bulunan salonda görüldü. Fatih Altaylı'ya Cumhurbaşkanlığı tehdit suçundan 4 yıl 2 ay hapis cezası verildi ve Altaylı tahliye edilmedi değerli izleyenler. Belirttiğimiz üzere bugün görüldü o duruşma, saat 11 sıralarında başladı. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmesi gerekiyordu. Salon kapasitesinin yetersiz olması nedeniyle Marmara Ceza İnfaz Kurumları'nın karşısında bulunan salonda görüldü. Fatih Altaylı'ya Cumhurbaşkanlığı tehdit suçundan 4 yıl 2 ay hapis cezası verildi ve Altaylı tahliye edilmedi.